Dişim ağrıyor ve uyuyamıyorum diyenler burada mı? Evet sevgili dostlar, sizin için hazırladım bu videoyu. Dişiniz çok kötü bir şekilde ağrıyor ve uyuyamıyorsunuz. İnternete girdiniz, diş ağrısına ne iyi gelir yazdınız. Karanfil yağı, tuz, aklınıza ne gelirse her şeyi denediniz. Parol'dan tutun, Majezik, Biprofonit, Apranax, yutmadığınız ilaç kalmadı. Ama dişinizin ağrısı sizi uyutmadı. Sabahlar olmuyor. Öyle bir acı, öyle bir acı var ki içinde uyuyamıyorsunuz. Size kısa bir tane formül vereceğim. Sonra bu kardeşinize dua edeceksiniz. Birinci önceliğimiz elimizde suyumuz, karbonatımız, tuzumuz ve sirkemiz olacak. Suyun içerisine karbonatı, tuzu ve sirkeyi, elma, üzüm fark etmez. Bunlardan koyun ve kısa bir şekilde ateşte pişirin. Ama böyle kaynamasın, ılık olsun. Bunu alın, daha sonrasında ağzınızda gargara yapın. iki üç defa gargara yapın. En ufak bir diş ağrınız olsun, gelin bu kardeşinizi bulun ve bana kızın. Ama geçecek. O diş ağrınız geçecek ve bana dua edeceksiniz. Geçmiş olsun.